Name is Tamiru. I'm
Benim ismim Tamiru. Ben bir hidrojeoloğum, su ve yer bilimcisiyim ve Afrika'da bu konuda 30 yıllık deneyime sahibiz.
3 decades experience in Africa. So by Prof.
Ve
Bhattacharya, just I'm trying to put together my experience in arsenic and fluoride in Africa.
ben deneyimlerimi
So it's like a repetition by previous presenters, might also give some indications on this particular
Afrika'da arsenik ve florürün önemi konusunda bir araya getirecek bir sunum hazırlamaya çalıştım. Diğer sunumlarda da ben yakın bilgiler gördünüz ama ben özellikle kendi deneyimlerimden yola çıkarak bu konunun ayrıntısına girmek istiyorum.
experience. Right, medical geology now in South Africa, we deal with several.
Güney Afrika'da medikal jeolojiden bahsedeceğim.
First of all, we deal with toxic metals,
Öncelikle neyle uğraşıyoruz? Biz toksik metallerle, bilhassa jeojenik kaynaklarla.
most of the time, because most of the rocks are highly mineralized because of metamorphism.
Çoğunlukla bunlarla. Çünkü kayaçların çoğu yüksek mineralizasyon özelliği gösteriyor metamorfoz durumundan dolayı.
And then we deal also with the radionuclides like uranium, thorium,
İşte radyonükleitler var. Uranyum, toryum, radyum, kurşun ve potasyum gibi.
14. And then we also apply field-based gamma ray to measure concentration and also the exposure and the absorption.
Sahaya dayalı gama ışını tekniğini kullanıyoruz konsantrasyonlar için ve maruziyet ve de absorpsiyon için.
We also deal with radon gas distribution.
Radon gaz dağıtımı da yapıyoruz.
Big problem in South Africa with radon.
Zaten Afrika'da radonun önemli bir sorun olduğunu biliyorsunuz.
We also deal with arsenic, sorry, with arsenic and also argon, krypton, like fluoride.
Argon, pardon, arsenik ve argon, kripton, florür gibi çalışma alanlarımız da var.
And so on. So we have got all varieties toxic
Çeşitliliği görüyorsunuz. Bütün toksik metaller, radyonükleitler Afrika'da ne varsa bizim çalışma alanımıza giriyor.
metals, radionuclides. So today, trying to together from African perspective, not from South Africa, Africa perspective.
Bugün ise sadece Afrika'nın bakış açısından konuya yaklaşacağım ama Güney Afrika ile sınırlı olmayacak bakış açım.
Well, as everybody knows, small continent.
Afrika herkesin de bildiği üzere küçük bir kıta değil.
The continent is over 1.4 billion people, which is about 17% of the population.
Ve 2020 yılı itibariyle dünya nüfusunun %17'sine karşılık geliyor.
And from climate point of view, again, diverse.
Yaklaşık 1.4 milyar nüfusuyla baktığınızda oldukça çeşitli bir iklime sahip.
Africa, over 16, as you can see on the left, with 16 Köppen climate classification.
Sol tarafa bakacak olursanız 16
So high rainfall at the center, but very dry to the north,
Köppen iklim sınıflandırması grubuna sahip.
the Sahara and then Southern Africa, where
Ve bakacak olursanız kuzey tarafı Alt Sahra bölgesi ve Güney Afrika bölgesi olarak ayrılıyor.
Southern Africa is very, very dry. This classification mirrors where is
Özellikle kuru bölgeleri var. Ve bu sınıflandırma aslında kendisini yağışta da gösteriyor.
rainfall, as you can see, zero, northern side,
Sıfırdan başlıyor özellikle kuzeyde 3-4 bin milimetre bölü yıla kadar yağış düşen yerler var.
1,000 millimeter per year,
Özellikle Kongo, Nijerya, Gana, Kamerun gibi bölgelerde.
Ghana, the part of Ethiopia. So we have got variability in rain.
Etiyopya'nın bir kısmı da bunun içerisinde. Yağış, yani yere düşen yağışta da büyük çeşitlilik söz konusu.
Rainfall occurrence of, as you can see, of So we
Burada da nehirleri görebiliyorsunuz.
right.
Gerçekten yüksek yağış düşen yerlerde bu nehirlerin varlığına bahsetmek mümkün.
However, 1.3 billion people all
Bu aşağıya varacak olursak 1.3 milyar insan Afrika genelindeki
that depend on groundwater. The aquifer productivity map generated by the British Geological
yeraltı suyuna bel bağlamış durumdalar.
groundwater all over Africa, irrespective of
Şanslıyız. İklime bakılmaksızın Afrika'nın genelinde yeraltı sularımız zengin.
rely on groundwater for day-to-day activity, especially farming, industrial, mining.
Günlük faaliyetlerimiz için, içme suyu için, tarımsal kullanım için, endüstriyel kullanım için, madencilik için bu suları kullanıyoruz.
So the richest groundwater part the western side,
En zengin kısım ise Kuzey Afrika yeraltı suları için.
aquifer, central part, eastern part.
Bu anlamda güçlü bir akiferimiz var.
So we don't have sufficient surface water, but we have sufficient groundwater.
Doğu bölgesinden biraz da güney bölgesinden tabii ki bahsetmemiz lazım. Yeterli yüzey suyumuz yok fakat yeterli yeraltı suyumuz var.
So we rely on relying on groundwater has its own consequence by itself, because
O yüzden yeraltı sularına bel bağlamış durumdayız. Bu durum tabii belirli sonuçları da beraberinde getiriyor. Kayaçlar çok mineralize, farklı jeolojik güçlerin kontrolüyle farklı nitelikler gösteriyor.
geological control own negative.
Bu da olumsuz etkileri beraberinde getirebiliyor.
Now,
Jeolojik açıdan yaklaşacak olursak, tabii ki tartışmamızı özellikle taban kayaçlara yoğunlaşmamız gerekiyor.
rely or discussion, metamorphic rocks, especially metamorphic rocks part in Africa, followed by sedimentary rocks, and dispersed volcanic
Çünkü Afrika'da sedimenter kayaçlar önemli bir yer tutuyor. Dağılmış bazı volkanik kayaçları Afrika'nın doğu tarafında özellikle görüyoruz. Vadiler boyunca görüyoruz.
Because of this metamorphic rocks are highly mineralized, people rely on groundwater.
Bu metamorfizm yüzünden kayaçlar yüksek derecede mineralize ve insanlar daha çok yeraltı sularına bel bağlamış durumdalar.
So here, over 75% of South Africa, I mean Africa,
Nüfusun %75'inden fazlası Afrika'da yeraltı sularını kullanıyor.
for all. So there is no really detailed study that
Her konu için, her ihtiyaç için. Bakacak olursanız çok da ayrıntılı bir çalışmayı göremiyorsunuz
to be following for what purpose, because people are using groundwater for many, many aspects.
kalite konusunda ya da kullanım amacı konusunda.
This is because of surface water, because of contamination of sewage, are regulated in Africa, mining, industrial activity, agriculture waste are widespread in Africa.
Çünkü insanlar her amaç için bu suları kullanıyorlar. Bunun da çeşitli sebepleri var. Yüzeyel sular sınırlı. Kanalizasyonla sıklıkla kontamine olmuş sular var, madencilik faaliyetleri var, endüstriyel ve tarımsal atıklar var.
So pressure on the available groundwater.
İşte bunlar bir baskı oluşturuyor mevcut yeraltı suları üzerinde.
So these are the key keywords. All right. We rely on groundwater, but groundwater has got its own.
Özellikle yola çıktığımız nokta ve kilit başlıklar bunlar oluyor.
So to start with, let's see how arsenic
Şimdi konumuzdan başlayacak olursak arseniğin davranışından bahsetmemiz lazım.
works. I can give you just my experience from South African side. All right.
Güney Afrika bölgesinden deneyimlerimden yola çıkarak bunu size anlatmaya çalışacağım.
So just as an example, South Africa is one of the coal
Tabii ki Güney Afrika örnek olarak alıyorum. Dünyada önde gelen kömür üreticilerinden bir tanesi Güney Afrika.
and because of iron and sulfur, coal contains arsenic, like arsenopyrite, arsenopyrite reef, or especially the gold producing or the silver producing ores, all of them contain this is the true fact in South Africa.
Demir ve kükürt yüzünden kükürt içerisinde arsenik bulunur. Arsenopyrit, arsenopyritikal resifler, ya da gümüş
We have got a lot of rocks mineralized with niccolite, cobaltite.
üretilen madenler. Bunların hepsinde aslında arsenik söz konusu.
They contain arsenic.
Nikolit, kobaltit, bunların içerisinde de arsenik bulunmakta.
So at South Africa, almost 100% mineralized because of low to high grade metamorphism.
Güney Afrika'ya baktığınızda neredeyse %100 mineralizasyon var, yüksek metamorfizm yüzünden.
So we have got all these metamorphic issues revolving around the mineralization process.
Bütün bu metamorfik durumlar mineralizasyon sürecini sarmalıyor.
So as example, we can give you the concentration of arsenic in groundwater.
Yeraltı suyundaki arsenik konsantrasyonunu Afrika için bizim yayınladığımız bir yayında belirtilmiş durumda.
The western part of South Africa, like in Namaqualand area, we have got arsenic 253 microgram per liter.
Namaqualand'da baktığınızda 253 mikrogram bölü litre oranında bir konsantrasyon söz konusu. Bu çiftçilere tedarik edilen su.
Especially Johannesburg,
Johannesburg'un batısından bahsedecek olursak ki Johannesburg'u biliyorsunuz Güney Afrika'da büyük bir şehir.
city, Johannesburg, about 1,015 milligrams, about 1,000 microgram per liter in groundwater.
O da 6000, yani 6.15 miligram ya 6000 mikrogram bölü litre konsantrasyona sahip.
In the Karoo sedimentary sequence, all geologists know this.
Karoo akiferlerine baktığımızda
It's a big sedimentary sequence.
büyük bir sedimenter sekanstır orası. 500 mikrogram bölü litre değerinde bir konsantrasyon var.
Microgram per liter. Everything is WHO guidelines.
Dolayısıyla tüm bu rakamların hepsi Dünya Sağlık Örgütü'nün rehberindeki değerlerin üzerinde.
These are all related to
Bunların hepsi doğal sebeplerden kaynaklanıyor, jeojenik sebeplerden kaynaklanıyor.
South Africa is known by mining.
Güney Afrika kendi altın madenciliği faaliyetleriyle meşhur bir ülke.
Research about ceramic the past
Sizin de bildiğiniz gibi
4-5 decades, South Africa was number one gold producer. Anyway, arsenic component of the Black Reef.
yaklaşık geçmişteki 40-50 yıl boyunca Güney Afrika bunun birinci üreticisiydi.
Black Reef is a gold producing.
Black Reef aslında önemli bir formasyon,
Black Reef is a conglomerate generates that contains gold.
bir konglomerat ve orada altın içeriği var.
Contains also pyrite.
Aynı zamanda pirat var.
So arsenic is related to pyrite.
Arsenik de bununla alakalı ve biliyorsunuz süreç olarak alakalı ve çoğunlukla kilogramdaki konsantrasyona baktığınızda
And most of the time, concentration kilogram of rock 1,394 milligrams. That's a lot.
oldukça yüksek olduğunu görüyorsunuz.
Naturally, contains
1394, yani kayacın kendi içerisinde arsenik var.
down. If you have gone to Joburg, you might have seen a mountain left after
Altın madenlerinin atıklarına baktığınızda biliyorsunuz altın işleme sonunda geride maden atıklarından kalan büyük dağlar oluyor.
contains about 82.7
Orada da 82.7 miligram bölü kilogram değerinde minimum arsenik içeriği görüyorsunuz.
1 milligram.
Bunun maksimumu ise 123.4 miligram bölü kilogram.
So these are gold tailing
Bunlar yüksek rakamlar. Altın madeni atığı malzemeleri içerisindeki arsenik oranı ve bu da redoks reaksiyonuna yol açıyor ve herhangi bir su sistemine ulaşabiliyor.
redox leaching, join any
Hem yüzey suyu için geçerli hem yeraltı suyu için geçerli bu.
So always the release of arsenic in water supply
Her zaman Arsenik seviyelerini su kaynaklarıyla ilişkilendiriyoruz. Aynı zamanda ana kayaçlarda ve madencilik atıklarıyla da ilişki kuruyoruz. Genel tablo bu. Burada bazı resimler göstermek istiyorum size. Bir drenaj, arsenik içeriğinin yüksek, zengin olduğunu görüyorsunuz.
Tailing dam on the road highway cut.
Alttaki ise bir maden atığı fakat karayolu yapımı için
So it's a gold dam containing uranium, thorium, arsenic, just exposed like any other natural So leaching can expose
daha kesilmiş. Arsenik, toryum gibi malzemeler bol. Bu atıklar dolayısıyla arsenik gerçekten pik yapabiliyor ve de su sistemine karışabiliyor.
join supply. So this is the day-to-day activity that
Bu bizim günlük faaliyetlerimizde Güney Afrika'da karşılaşabildiğimiz bir durum.
from other part of the important prolific rocks are from Burkina Faso.
Afrika'nın diğer bölgelerine bakacak olursanız en önemli bölgelerden Burkina Faso var.
Burkina Faso, andesite, these are all the intermediate rocks, andesite,
Yukarıda görüyorsunuz. Bunların ara kayaçlar olduğunu söylememiz lazım. Andezit ve granit.
over about 50 microgram per liter in the borehole.
50 mikrogram bölü litre
To know the western part, Burkina Faso today.
sondaj kuyuları içerisinde bulunan rakam.
Then from Ethiopia Rift Valley, well, the Rift Valley for
Burada ise Doğu vadilerini görüyorsunuz. Orada florür içeriği yüksek.
published couple papers here.
Burayla ilgili de geçmişte birkaç yayınım oldu. Burada
Slide here you
sol tarafa bakacak olursanız yine bazı sondaj kuyuları görüyorsunuz ve 50 mikrogram bölü litrenin üzerinde içerik söz konusu.
containing about 50 microgram per liter supplying the community.
Arsenik içeriği buradaki yöre halkına su temini gerçekleşiyor burada.
So these are the issues. The problem here is that some of them are thermal, some are tapping just aquifers.
Burada tabii ki derinlik sorunu da var. Bazıları termal sistemler, bazıları soğuk yüzeysel ya da sığ akifer sistemleri.
Tapping the shallow aquifers but those
Bu yüzeysel olanlar arsenikten ari olabiliyor ama termal sisteme kadar ulaşan sondaj kuyularında arseni illaki görüyorsunuz. Hidrojeolojik kilit sorunlar bunlar bu vadilerde çalışırken.
South Africa, this is the country
Güney Afrika'dan bahsediyorduk. Onunla ilgili bir haritam var aşağıda görüyorsunuz.
mining area.
Tüm bu noktalar birer maden alanını gösteriyor.
Over South Africa is full of
Afrika'nın bu anlamda %50-55 üzerinde mineralle dolu olduğunu söyleyebiliriz. Her türlü mineral bunun içerisine giriyor. Bakın altın, platin, elmas, bakır, krom, demir ne ararsanız var. Bu madenler nerede varsa atık olarak muhakkak geride arsenik var.
problem.
Bu da büyük bir sorun anlamına geliyor.
So this is just general table in Africa. So
Bunlar Afrika'nın genelini ilgilendiren tablolar.
Farklı konsantrasyon değerleri olduğunu görüyorsunuz. Sadece bu tabloyu size göstermek istedim. Sizin için oradan çektiğim rakamlar vardı. Arsenik yeraltı suyu grafiğini görüyorsunuz.
Burkina Faso is about
Botswana'ya başlıyoruz. 200'e yaklaşık ama Burkina Faso'ya bakıyorsunuz 1600 değerinde.
but when
Etiyopya düşük ama bakın diğer ülkeler için değişkenlik gösteriyor. Yüzey suyu arseniğe baktığınızda arseniğin yüksek konsantrasyon olduğunu görüyorsunuz.
opposes geogenic source.
Yüzey suyunda esas katkısı olan faktörler madencilik ürünleri, yani maden atıkları ya da bazı endüstriyel atıklar,
Contributors are over mining like industrial waste that sewage or industrial effluent without
genel bazı kanalizasyon atıkları, herhangi bir şekilde kısıtlama olmaksızın salınan atıklar.
been as you can see, groundwater
Bakın yeraltı suyunda 1600 ama yüzey suyuna geliyorsunuz yer yer Afrika'nın belirli noktalarında 10.000'e varmış. Ama yine bu konsantrasyonlarda da bir değişkenlik var. Buna dikkat çekmek önemliydi. Sağlık kaygılarından bahsedelim.
Bhattacharya earlier indicated about the
Daha önce değerli profesör de dile getirdiler. Arsenik sorunlarını açıkladılar.
what we have in South Africa is
Ancak Güney Afrika'da ne kaydediyoruz? Hematolojik sorunlar.
some problem with the blood
İnsanlar gerçekten kan sistemleriyle ilgili olarak sorunlar yaşıyorlar.
eating and so on. Especially in the case of Ethiopian Rift Valley, poor growth toenail was why people are consuming high,
Özellikle Mısır bölgesi ya da Etiyopya vadisine baktığınızda ayak tırnaklarında geç büyüme, yüksek arsenikten kaynaklanan bir durum olarak karşımıza çıkıyor.
right. When we come to fluoride, endemic region.
Florüre gelelim. Bu Afrika'nın büyük bir kısmını ilgilendiriyor.
So there are about 7 causes, sources or sources that I
7 sebep ya da 7 kaynak sunabilirim bununla ilgili olarak.
the first thing, especially the Rift Valley, we have
Benim derlediğim kaynaklar bunlar. Birincisi özellikle bahsettiğimiz vadi boyunca piroklastik malzemeler var.
rocks like
Burada volkanik kayaçlar devreye giriyor.
recent volcanic centers
Yakın tarihli volkanik merkezler.
fluoride, geothermal
Bunlar çok fazla florür üretiyorlar. Afrika'daki jeotermal sistemleri, Afrika Vadisi, Rift Vadisi, hidrotermal yeraltı suyu,
and also fluoride, is available in several parts of Africa. Calcium precipitation that leaves behind fluoride.
Afrika'nın büyük bir kısmında geçirilen kalsiyum florür çözülmesi, kalsiyum yani karbonat buharlaşmasıyla beraber geride florür kalıyor.
When calcium precipitates, then fluoride remains. These are some of the geochemical covered.
Yine bu da Afrika'da keşfettiğimiz bir durum.
And then alkaline complexes.
Bir de alkali kompleksleri
These are the second one is a common problem in Africa, where we have intermediate, especially trachyte, phonolite, syenite.
belirli bölgelerde karşımıza çıkıyor. Ara kayaçlarda, özellikle trakitlerde, fonolitlerde, siyenitlerde, nefelin sistemlerinde çok karşımıza geçiyor, karşımıza çıkıyor.
They contain a lot of all these are the main cause. Some of the maps you this
Size göstermek istediğim haritalar var burada da. Bu benim doktora öğrencim. Beraber yaptık bu yayını.
Etiyopya'nın orta bölgesini görüyorsunuz. Rift Vadisi'nin ortasını görüyorsunuz. Burada bakın konsantrasyonun zenginleştiği yerler var. 98 miligram bölü litre. Ama minimum değerine bakıyorsunuz, 10'a kadar düştüğü yerler var.
Concentration decreases.
Konsantrasyonun bakın düştüğü yerler kenarlarda ama merkeze geldiğinizde orada aslında ince bir tabaka görüyorsunuz ve florür artıyor. Bunun da sebebi volkanik faaliyet. Malawi'de bir alakalı çalışma var.
Also fluoride
Yüksek, yüksek florür seviyeleri termal kaynaklarla ilişkilendirilmiş.
to thermal. This side, on the right side,
Bu tarafta ise, yani slaytın sağ tarafında ise bir başka harita görüyorsunuz. Buraya benim de katkım oldu. IGRAC Hollanda merkezlidir.
together map. So
Bir harita derlediler onlar da.
really map that's going
Bu ülkeler aslında sınırlarına göre değil de akiferlerine göre gösterilmiş.
but the like South Africa is saying
Güney Afrika'ya bakınız mesela.
4.5, not true anyway.
Burada 4.5 diyor ama doğru değil. Özellikle
Distribution is based on geology.
dağılım jeolojiye bağlıdır.
It's not just general for every from south to north or east.
Kuzey, güney, doğu, batı arasında genel bir şeyden söz etmek mümkün değildir. Buna göre bu haritaları yorumlamak lazım. O yüzden bu şekilde bakarsanız bazen yanıltıcı olabilir.
All right.
Esas kontrol eden faktör jeolojinin kendisidir.
Out of
Burada bir şema var. Şunu göstermek istedim. 54 Afrika ülkesi içerisinden 34 ülke için florür verileri bir araya getirildi.
WHO 1.5
DSÖ içme sınırı 1.5.
on y-axis.
Ben Y eksenine bakın bu florür oranına koydum.
4 or 5 countries have
Sadece 4-5 ülke, belki 6 ülkede daha düşük değerler görebiliyorsunuz. Çoğunluk ülkede yüksek florür oranları söz konusu.
may not be the same.
Kaynak aynı olmayabilir. Daha önce size bahsettim. 7 tane kaynak saydım. Ama buraya baktığınızda florür olarak zengin bir kıta olduğumuzu anlayabiliyorsunuz.
Fluoride
Ve bütün Afrika genelinde bu bir geçerli durum.
people usually
Tabii ki genel olarak sorunlara yol açıyor. Afrika'ya gittiğiniz, özellikle Doğu Afrika'ya, o bir Rift Vadisi'ne baktığınızda, kısmen de Güney Afrika'da dental florizi görüyorsunuz. Bir de iskelet florizi durumunu görüyorsunuz.
so about
Bu bir kilittir.
half of Population lack clean water supply.
Popülasyonun yaklaşık yarısı temiz su kaynaklarından mahrum.
I don't know
Bu açık.
Millennium Sustainable Development Goal.
Bilmiyorum. Bu ilgili sürdürülebilir kalkınma hedefine nasıl, ne zaman ulaşacağız? Ama Afrika'da gerçekten bu anlamda güçlükler söz konusu.
So the main solutions are government follows in Africa is to identify rocks first content
Hükümet tabii ki Güney Afrika'da çeşitli çözümler sunmaya çalışıyor. Düşük arsenik içeriği olan kayaçlar ve akiferler tespit edilmeye çalışılıyor.
then avoid highly mineralized
Yüksek mineralize olmuş bölgelerden ve maden alanlarından kaçınmaya çalışılıyor.
very bad
Özellikle maden alanlarının aslında kötü bir ünü var arsenik hareketliliği yüzünden.
for the rocks for
Çünkü oradaki kayaçlar redoks, yani yükseltgenme indirgenme koşuluna tabi oluyorlar.
then avoid also felsic rocks,
Arsenik çokluğu. Bununla alakalı felisik kayaçlardan kaçıyoruz.
chondrite or granite.
Özellikle granit ve benzeri gibi.
Usually they contain a lot of fluoride.
Bunlara baktığınızda florür oranı yüksek.
Avoid also thermal systems,
Termal sistemlerden, termal suyun kullanımından, içme suyu amaçlı olarak kullanımından kaçınmaya çalışıyoruz.
fluoride.
Düşük florürü olan hiçbir termal su görmedim. Özellikle Afrika için hep yüksektir bu oran. Jeotermal sistemlerde de yine yüksek florür söz konusu.
In a very complex situation where half population
Yani karmaşık bir durum içerisinde yaşıyoruz. Nüfusun yarısının düzgün su kaynağı yok, temiz suyu yok.
we have got impact.
Ama yine de yüksek florür etkisi altındayız. Arsenik etkisi altındayız.
Yeah, my presentation very, very, very short. I want to thank Prof.
Sunumumu çok kısa tutmaya çalıştım.
Bechale for
Ancak teşekkür etmem gereken kişiler var. Profesör Bhattacharya, Profesör Baba tavsiyeleri ve organizasyonları için teşekkür ediyorum ve sekreteryaya teşekkür ediyorum.
finally the secretariat together
Bu toplantıyı düzenledikleri için teşekkürler.
in Texas. So thank you very much.
İlginiz için teşekkür.